Merhabalar efendim, ben Abdullah Çağın. Bugün bu Rasherino denilen kanalın ikinci videosunu çekmeye çalışacağız. Bu yeni Char Reyna'yı oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle bu Rasherino kanalımıza olan ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çünkü kanalda sadece bir video var ve 15.000 aboneyi geçti, 40.000 izlenmeyi geçti ve 10.000 like'ı falan geçiyor şu an. Bu ilginiz ve desteğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yorumların hepsine kalp attım, hepsini okudum. Bir video vardı zaten kanalda. Birkaç eleştiri gelmiş. Demişsiniz ki videolar biraz daha uzun olsun. İlk video kısaydı çünkü. Okey. Ben de açıkçası biraz daha uzun olmasını istiyorum. Bundan sonra dediğiniz gibi videolar daha uzun olacak. Onun dışında yorumlarda yeni şampiyonu oynamamı istemişsiniz. Abi Reyna oyna falan diyenler vardı. Ben de o yüzden Reyna oynuyorum. Bir haftadır Reyna oynuyorum. Full.
Plant, plant.
Okey. Abi kuralım şöyle. Aa, lan onu ben alsam.
Biri aşağı, biri yukarıda. Biri yukarıdaydı.
Tamam, şuradan canı M. M, M canı. Nice. Güzel. Yaklaşık bir haftadır sırf videosunu kolay bir şekilde çekebileyim ve öğreneyim, size de öğretebileyim diye Reyna oynuyorum. Ve size şunu söyleyebilirim. Şu an Valorant'ın kesinlikle ve kesinlikle en güçlü şampiyonu Reyna'dır. Bunu da zaten biliyorsunuz. O eğer aranızda Reyna oynayanlar varsa çok daha iyi biliyordur. Niye biliyor musun? Bak şimdi bu oyunda size Reyna'yı da öğreteceğim bu arada. Şimdi ilk skill'i kem göz diye bir skill, tamam mı? Bunu iki tane alabiliyorsun. Bunu duvarların arkasından da atabiliyorsun. Haritaya bakın, kırmızı yuvarlak gözüküyor ya, oraya gönderiyorsun. Ve adam ekranında bunu gördüğü zaman kör oluyor. O yüzden genelde fight'lara girmeden önce bu atılıyor. Örneğin şöyle mid'e attın, sonra giriyorsun. Bak adam nasıl kaçıştırdı, gördün mü?
İçerideydi.
Köpke gibi. Bir tane daha şöyle atalım. Aynen böyle görünmezliğini al. Şunundan da görünmezliğini al. Kamay. B. Pardon. Hemen köşeye kur. Anladın mı? Bu şampiyon yetenek gerektiren bir şampiyon. Nedenini de hemen söyleyeyim. İki skill'i adam öldürdükten sonra kullanabiliyorsun. Yani iki skill'ini kullanmak için adam öldürmen gerekiyor. Bakın bunun dışında Valorant'taki hiçbir karakterde böyle bir şey yok. Tüm skill'lerini istediğin gibi kullanabiliyorsun. Ama bunda bir adamı 1v1'de kesmen gerekiyor ki ondan ya canını alabilirsin ya da görünmez olabilirsin. Böyle bir zorluğu var aslında. Yani 1v1'de yetenekli olman gerekiyor. Şimdi gelelim skill'lere. Dediğim gibi bu zaten göz atıyor. Geriye ultisi dışında iki skill'i kaldı. O da şu.
Adamı öldürüyorsun ya, böyle mor bir yuvarlak çıkıyor. O yuvarlağa Q'ya basarsan canını alıyorsun, E'ye basarsan görünmez bulanık oluyorsun. Tam görünmez olmuyorsun. Diyeceksin ki ultisi ne? Ultisine bastığın zaman adamı öldürürsen canın otomatik yenileniyor. Ve E'ye basarsan da full görünmez oluyorsun. Büyük ihtimalle kafanız karıştı. What the hell are you doing falan yapıyorsunuz. Boş verin, ben size bu oyunda zaten oynayarak göstereceğim. Aa, bomba da bendeymiş. Hemen kur. Ha, bu arada kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz ve videolar hoşunuza gidiyorsa like atabilirsiniz. Reklamımızı da yaptığımıza göre pusuya geçme vakti. Ve hepinize Spectre'yi tavsiye ediyorum. Spectre inanılmaz güzel bir silah. Şu hafif makineli olan bayağı iyi ama Vandal varken kullanmam herhalde. Bak şimdi adam da attı. Ben de attım. Gördün mü? 1, 2, 3, 4, 5.
Yukarıda.
Tamam. Nerede oğlum bu? Gelmeyecek galiba. Oğlum çıksana. Allah'ım inşallah çözmez. Çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Bunun dışında hangi karakterleri oynamamı vesaire istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Bu videoya da buna like hedefimiz 7000 like. Şimdi skill'leri alalım. Ben genelde param olduğu sürece tüm skill'leri alıyorum. Ultisini birazdan size daha açıklayıcı bir şekilde göstereceğim. Lan yanlışlıkla ultiye bastım. Fuck. Neyse. Salla. Vallahi yanlışlıkla bastım bu arada.
Gayet açık bir şekilde gördünüz.
Tamam. Tamam. Ha.
Orada. Roket geliyor.
Tamam. Bak şimdi bastım E'ye. Görünmez oldu. Şu an full görünmezim. Can almama gerek korktum ya, konuşurken gelme. Şimdi yorumlarda gördüğüm birkaç şey var. Birincisi ilk videoda çoğunlukla AWP oynadım. Çünkü ben AWP'yi iyi oynadığımı düşünüyorum diğer silahlara nazaran. Ve yorumlarda şey vardı birkaç tane. Hani sadece AWP oynamışsın, onun dışında diğer silahlarla da oynayabilirsin tarzı. Oynamanı istiyoruz tarzı şeyler vardı. O yüzden bu oyunda AWP almayacağım. Bir de yorumda şeyi görmüştüm. Abi nişangahın ne diye sormuşsunuz. Bak şöyle mavi inceyi kullanıyorum. Ama ben sürekli nişangahımı değiştiriyorum. Ben de size bunu tavsiye ediyorum. Bazen nokta kullanıyorum ama genel olarak ince şeyler kullanıyorum. Siz de ince kullanın. Böyle ekranımı çok yormaması için. Şöyle görünmezliği alalım.
Rush'tı.
Ah, bomba düştü, bomba düştü. Oğlum bomba çok kötü yerde düşmüş. Tamam. Tamam. Ben sağa ben bakıyorum. Sola git abi. Bir dakika. Go, go, go.
Tamam, kestim tekini.
Bir base'de. Bizim base'de.
Huh!
Bizim base'deydi kalan.
Biliyorum.
Hala.
Base, on our base.
Kaç mermim var? Bakamıyorum şu an. Kaç mermim var?
9.
Haritaya lan bizimki ses. Bizim lavuk ses yaptı ya.
Well played, bro.
Eyvallah. Thanks man.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Adamı yan Türk zannettim ya. Ne oldu biliyor musunuz? Ben son bir kişi kalınca ve ses duyduğum zaman aşırı panik yapıyorum. Bizim adam midden ses yaptı ya, direkt şeye baktım. Haritaya baktım, o an Omen çıktı. Başta vuramadım o yüzden. Abi bu sefer midden girelim. La bomba geldi, kaç. Güzel. Bu arada skin güzeldir. Beğenmişsinizdir inşallah. Baksana. Aa, buraya biri geldi. Şöyle ekip bak bak bak. Takım skin'i aldım böyle topluca. Şimdi burada yoksa tam, tam şurada bak. <laughs> Sazan. Sazan.avi. Tamam. Bak şimdi İngilizce konuşacağım. I'm following you man. Oh man. Hani oh man ya iki. Go. Tamam. Şimdi sen oraya bakacağım, ben de buraya bakacağım kanka. Kur bombayı. Ultim açılacak şimdi. Tamam.
O iplerden gelecek galiba.
Ben burada bekleyeceğim. Bak tek mermi izle. Yaklaşsın alnının ortasına şakkadanak. Gelmiyor musun?
Gelir gelir.
Kullandım ben. Ha bu arada yorumlarda şunu da gördüm. Şimdi diyeceksiniz ki oğlum yorumlarda ne çok...
Bro, maybe give me a weapon.
Sure man.
Weapon.
<laughs> Korktum ha.
Thank you, bro.
Şimdi diyeceksiniz ki sen de yorumlarda ne çok şey görmüşsün ama dediğim gibi tüm yorumlara baktım. 1000'e yakın yorum gelmiş. 1000 tane yorum okuduk yani. Allah kahretmesin kaç. Kesin geride bu. Geldi geriye geldi de. Acaba ne kadar geriye geldi onu merak ediyorum.
Sağda.
Hadi çık. Hadi çık Zeki Kurt seni. Ultiyle arkamıza geldin ha. Hadi oğlum. Allah kahretmesin. Spike düştü. Spike. Ultiyi açıp oynarım burayı. Let's go. Tamam. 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 Tamam.
Seninleyim.
Görünmezliği al.
Oğlum bana da görünmez oluyorsun. Rock ultiyi açıyorum ben.
Tamam. Kesin şurada ya. Yokmuş.
Yukarıda.
Gir. Şurada.
Bekliyorum ben.
Tamam.
Kur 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 kur.
Okey. Sonuncusu orada. Son 6 saniye.
Tamam.
Nice abi, nice. Çok güzel. Takım oyunu. Takım oyunu bu abi. Takım oyunu. Efendilik isteyen öyle gitsin lan. Burada takım oyunu var. Efendilik isteyen Rusher'a gitsin. Burada savaş var. Şey diyordum ya, en son yorumlara baktım. Şey diyen vardı. PUBG Mobile çekmemi isteyen bayağı bir arkadaş olmuş. Açıkçası ben de çok PUBG Mobile, PUBG Mobile çekmek istiyordum.
<laughs> Ne yapacaksın?
<laughs> Ya bunun çok dalgasını geçiyordum, harbiden gerçeğinde de dedim.
<laughs> Makçı.
<laughs> Ben PUBG'ye genelde görmeden kesiyordum bak. Bak. Ne oluyor anladınız mı? Bunu bilerek yaptım. Reyna işte karşımızda Reyna olduğu zaman böyle oluyor işte. O gözü bana atıyor. Ben de ona atıyorum. İşte açıkçası ben de PUBG Mobile çekmeyi aşırı çok istiyordum. Mabcik. Ama ben birkaç ay önce bir anket yapmıştım. Yeni açılacak kanalımda Valorant dışında PUBG Mobile videosu da çekmemi istiyor musunuz diye bir anket yapmıştım. Çoğunluğunuz hayır demişti. O yüzden çekmiyorum. Çok da canım çekmek istiyordu açıkçası. Ama beni üzdünüz. Belki ileride çekerim.
Affettireceksin.
Belki ileride. <laughs> Aynen bakalım. Buradan çıkamam. Buradan çıkarsam beni dümdüz ederler. Bu nasıl duvar oğlum? He, bizimkini kaldırmak içinmiş. Aferin, güzel duvar aslında.
Oo, bana de can verdi ha.
Mid'e girmeyeceğim. Mid'e girilmez. Biz yanlış düşünüyoruz. Bak atasözü, sana Hint atasözü söyleyeyim mi? Ne demişler biliyor musun? Aynı delikten iki defa sokulmazsın demişler. Ya da sokulma mı demişler. Ya da sokulmamalısın.
Sokulmamalısın.
Gördüm onu da dönemedim. O yanımdaki Phoenix'e bak be. Lan ben ölüyorum bari sen ölme. İnsafsız. Bak ne olacak biliyor musun? Bunları önden göndereceğim. Bu enayiler ölsün, tamam mı? Bak şu an Sazan'a bakıyorum. Bak bak bak. Bak şimdi de duvara döndüm bak. Hop. Anladın? Phoenix maymuna dönmüşüm lan. Aa, şimdi duvara döndüm. <laughs> Helal helal. Go.
Bir tane daha var burada. Öldü.
Alıyorum bunu. Koru abi. Gel. Gel gel gel. Ay kafasının üzerinden geçti. Adamlar çok pusu oynuyorlar ya.
Headshot attım.
Window.
Window mu?
Evet, üstünde. Bir tane vurdu üstünde.
Nice. Öldü.
O da öldü.
Şşş. Nerede sonuncu? Aa, harbiden yok. Harbiden yok. Çok sinir bozucu değil mi bu şey yaptığı hareket? Bir de öldü. Ha yok, bizimkiymiş öyle. Evet, taraf değiştirmeden önceki el arkadaş bombayı çözmeye de gelmedi. Sırf bize kill vermemek için. Umarım mezarında rahat yatarsın. Ben Reyna oynarken bu tabanca roundlarında genelde aynı tabancayı alıyorum. Size de tavsiye ederim bak. Frenzy'yi al, iki tane şu candan al, bir tane de şu gözden al. Böyle seri fightlarda bayağı faydasını görüyorum. Bence A rushlayacaklar. A gelirlerse söyle, hemen geleceğim ben de. Ben B'yi tutuyorum. Şöyle duracağım. Tamam.
B yok.
A var iki tane.
E E E E E. A'dalar. Ana. A A.
<laughs>
Oo, iki tane bombayla mı aldın onları?
Aynen.
<laughs> Salak. Bak işte Reyna F. Ah. Bir dakika.
Sağda mı?
Zeki kurt seni. Var mı başka? Yok. Nice. Easy. Güzel. Omen'i görüyor musunuz? Omen var ya, karşı takımdaki Omen ekmeğe ekmek bandırıp yer yani, yemin ediyorum size. Turnuva maçındayız sanki lavuk, sırf biz skor almayalım diye. Son round'a adam ölse hiçbir şey olmayacak. Hiçbir fark olmayacak. Bize para gelmeyecek. Sanki turnuvadaymış gibi biz skor almayalım diye gelmedi ya. İnanılmaz. Ben olsam koşarak köpek ölüşü yapardım. Şimdi. Bunlar A giremediler. O yüzden bu el B denerler gibi geliyor bana.
Ses yok.
Bizim Omen top attı. Topçuk attı oraya. Tamam, al onu kankam. Ben seni koruyorum bak. Bak şuradan çıkacak, ben de kafasına iki tane vuracağım. İzle. Bat. Gördünüz. Dedim.
Reyna A'da.
Dedim gördünüz.
İki kişi A'da.
Be clear.
Yeah.
İngilizcemi konuşturdum. Pushing A'yı de pushlayamıyorlar ki. Kör atayım mı? Kem göz atayım mı? Elem terafiş. Şöyle şuradan bir alalım. Şöyle. Şöyle alalım kardeşim benim. Zehir gibiyim. Zehir zembelek gibiyim yemin ediyorum. E oğlum ya, diyorum ben size bu oyunu bana oynatmayacaksın. Sonra LoL'ü falan bırakacağım, onu istiyorsunuz en son ha. Ha bir de şey var. Şimdilik haftada 2 video atıyorum ya. Onu belki 3 yapabilirim. Haftalık 3 ya da belki haftalık 4 de olabilir. Bak şimdi tam şurada izle. Dedim. Dedim oğlum. Bu adamlar kesin under'dalar, ben sana söyleyeyim. Şu an bak izle izle izle.
Hmm.
Wallhack modunu açıyorum.
Mid. Mid.
İzle. Merdivendeler. Birinin gelmesini ve kesmeyi bekliyorlar. Allah kahretmesin. Evet, o enayi de ben oldum. Aa, bugün size bir bilgi vereceğim. Hiçbir yerde öğrenemeyeceğiniz bilgi. Tırnaklarımı kesmeye çok üşenen birisiyimdir. Bu bilgiyi hiçbir yerde bulamazsın. Al. Ne oldu aslan parçası?
Mid.
Allah kahretmesin. Woo!
Mid waters.
Yapıyorum bu işi. Yapıyorum, yapıyorum. Bak gördün mü? Adam bir tane kem göz atıyor ortaya, ekranımın ortasına köpkör oluyorum. Köpkör mü deniyordu yoksa köz kör mü deniyordu? <laughs> Ne yapıyor lan bu burada? <laughs> Penta.
<laughs> Patlatacaktı bunu.
Penta.
Sağda.
Yok. Penta, Penta gitti.
Öbür sağda.
Burnum kaşınıyor. Bir dakika. Burnum kaşınıyor. Çabuk kill almalıyım. Burnumu kaşımam gerekiyor şu an. Ah, kaşınıyor hala. Dayanamıyorum. Bir dakika. Evet. Bu son arkadaş biraz anarşist bir kişiliğe sahip bence. <laughs> Kanka bizimkiler sıkıştırıyor, almam lazım. Bak sırf yorumda bir iki tane gördüm diye hiç AP kullanmıyorum bak, değerinizi bilin. Normalde ben full AP kullanan biriyim. Ciddiyim bu arada. Benim aslında şöyle bir fikrim vardı. Bu Valorant için açtığım Rasherino kanalına bu oyun dışında birçok oyunun videosunu atmak istiyordum. Ne bileyim, ara sıra CS oynuyorum, ekiple birlikte CS ya da hikaye bazlı oyunlar. Anladın mı? Birçok oyunu atmak istiyordum. Ondan sonra Valorant'a biraz takılı kaldım. Oyun gerçekten biraz bağımlılık yapıcı ya. Şimdi. Okey. Ne? Duvardan ölmesem var ya ölmezdim. Tamam. Abi kimse yok burada ya. Yine mi A?
<laughs> Hakim sinirlendi.
Hakim. Hakim sinirlendi. Hakemin can alıcı noktalarına vurduk. Bak şimdi bak. Burası en... Nereye geldin? Gel buraya gel. Kesin burada bir yerde ama dur. Ya da bu A'daysa kesin B'ye gitmiştir.
Nerede?
Kör savaşı. Vallahi güzel oynuyorum normalde. Aa! Vallahi kimse de silah atmadı takımdan ha. Teşekkür ediyorum. Sizi taşıdık. Burada kimse yoktur ya. Boşuna harcamayacağım silah. Bir dakika.
Mid. Yani
Şöyle şunu alalım. Olur da belki 3 kişi keserim de ulti açarım falan, anladın? Kıps. Havalı hareketler sergilerim. Durun bakayım. Tamam, burada kimse yok. Ne oluyor midde ya? Midde fight.
bir şeyler oluyor.
Şimdi. Bir dakika. 4'e 3 müyüz?
2'ye 3. 2'ye 4.
Bir dakika. 4'e 2.
Oo.
Evet.
Orada.
Au, ama mermim yok. Ama bana mermi tanımıyorsunuz. Bana hak tanıyacaksınız. Dümdüz edeceğim karşıyı. Ne yaptın? <laughs> Ne yapıyorsun Phoenix?
Arkadaş.
Ne yaşıyor acaba? Nerede yaşıyor acaba? 3-4 kişi kesmişim ha.
Buraya bir sis geldi.
Uf, Omen'e bak lan, ışınlandı.
Aa geliyorlar.
Girdiler mi?
Bilmiyorum. Sis attı buraya. Ben bayağı taradım ama.
Tamam. Rotate olma ihtimali de var. Yok. Şimdilik yok.
<laughs> Aa, yok.
Yok, asla olamaz. Bak şöyle bir şey olacak. Eminim ki karşı takımdan bir tane aç köpek midden gelecek. Slow slow. Gelsin, burada keseceğim onu bak. Helal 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 helal. Şşş. Nereye lan?
Omen'in 10 canı var. Omen'in 10 canı var yukarıda.
Tamam. Gördün beni. Tık. Easy game. Bak bir an öldüreceğini zannettim. Bir an korktum ama. Thanks man. You too man.
Thanks bro.
<laughs> Şey değil mi, İngilizce konuşmakta ne kadar ısrarcı ve neşeliyim. Gereksiz bir neşe. Umarım hoş bir videoya gitmişsinizdir. Abone olun. Bol bol like atın. Yorum atmanıza gerek yok ama aklınıza bir şey takılıyorsa yorum da atabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bildirimleri aç ve bol bol cici bebeğe. Görüşürüz. Bay bay.